Herkese merhaba. Ben Herkitaptan1 Tutam ve bu da benim saklambaç okuma maratonu videom. Öncelikle umarım çok iyisinizdir ve günleriniz çok güzel geçiyordur ve yine umarım ki bu güzel günlerde bol bol çok sevdiğiniz kitapları okuyabiliyorsunuzdur. Videonun açıklamasını hemen yapmak istedim çünkü sıfır makyaj ve Harry Potter pijama sweatimle karşınızdayım. O yüzden neden böyle olduğumu açıklamak istedim. Çünkü maraton çekiyorum ve gece geç bir saat şu an. <laughs> O yüzden böyleyim. Şimdi saat 10 ve ben saklambaça şimdi başlayacağım. Büyük ihtimalle bitirmem bugün. Sahura kadar uyanık kalırım ama biraz ders çalışma gibi bir düşüncem var. O yüzden bugün biraz okuyup yarın uyandıktan sonra bitirme gibi bir hedefim var. Ve kitap çok şu ana kadar okunanlar tarafından çok sevildiği için, okunmayanlar tarafından çok merak edildiği için ve ben de kitabı deli dehşet merak ettiğim için. Çünkü NG'nin diline karşı özel bir merakım var artık. Hepimiz gökyüzü olmak istedikten beri. Bu maratonu çekmek istedim. Öncelikle çok heyecanlıyım ama bu arada arada videoda kesintiler olacak çünkü Covid yeni geçirdim ve çok fazla öksürüyorum. O yüzden kusura bakmayın. Şöyle ki kitap NG'den çıktığı için çok korkuyorum. Normalde hani polisiye tarzı bir gençlik kitabından korkmam. Hani tamam polisi ne kadar şey olabilir ama NG olunca olay aşırı derecede gergin hissediyorum kendimi. Çok fazla şey çıkabilir diye. O yüzden şu an hatta bu kitaba başlamadan önce kendimi biraz sakinleştirmem lazım diyerek başka bir soft romantik komedi okuyup şimdi saklambaça başlıyorum. Beni bu hale getirdiler. Neyse şimdi o zaman okuma maratonumuz başlıyor. İyi seyirler. Bir klasik olarak cildini çıkarıp okuyorum. Çünkü ciltli okumak çok rahatsız değil mi? Bunu bir tek ben mi düşünüyorum bilmiyorum ama ciltli okumak beni çok rahatsız hissettiriyor. Şimdi 65'e geldim. Bir şeyleri söylemek istiyorum. Çünkü 65'te bir şeyler açığa çıktı. Açığa çıkmadı aslında da bir şeyler oldu. Onunla alakalı konuşmak istiyorum. İlk olarak dedektife zaten herkes aşırı yükseliyordu. Özellikle Twitter'da takip ettiğim birkaç hesap var. Onlar deli gibi, deli gibi dedektif hayranları. O yüzden dedektife böyle tamam ben hani bu karaktere düşeceğim düşüncesiyle yaklaşmıştım. Şu an evet yani çok havalı bir karakter olarak anlatılıyor. Hatta bir yerde Teen Wolf benzetmesi yapılıyor işte. Hani Dolunay'da şey var. Dolunay'da sürekli bakacağım. Bence normal işte biri değil doğaüstü bir yaratık var içinde tarzı bir düşünce hakim. Yani tabii abartı dalga geçmek için böyle düşünüyor. Herkes çok yakışıklı olduğu için kitapta. Şimdi ben dedektife şu an evet iyi bir karakter ama herkes kadar düşmedim henüz ya da yükselmedim. Çünkü daha pek bir olaylarını gördüğünü düşünmüyorum. Daha çok başındayız. Bunun dışında Ansel karakterini de sevdim. Yani şey Tam gençlik dizisi kıvamında. Gençlik dizisi ana karakteri kıvamında. Bu arada kitap tam bir gençlik dizisi kıvamında ilerliyor. Bana Riverdale'i anımsattı biraz. Hepsini izlemedim o dizinin. Sadece ilk sezonunu izlemiştim, birazını. Tam olarak onun havasında ama böyle amigo kızlar, işte ortada bir cinayet var, dedektif var, bir şeyler var, sırlar var, çarpık ilişkiler var. Yok işte aşk şu bu falan. Yani böyle bir herkese yazan kız tipi, yok işte herkesin ondan etkilendiği erkek tipi falan. Tam böyle gençlik dizisi kıvamında. Bir de ben 23 yaşında olmama rağmen gençlik dizilerini aşırı seviyorum. Çünkü bence çok değişik bir auraları var o dizilerin ve beni çok kendine çekiyor. Ve lise yıllarımı ya da üniversitemi bitirmedim neredeyse ama bitirmek üzere olmama rağmen ve okuduğum bölümden dolayı asla öyle bir üniversite hayatı yaşamamama rağmen benim çok hoşuma gidiyor öyle şeyleri izlemek ve okumak. O yüzden kitabı okurken çok zevk aldım. Tam bir lise dizisi kıvamında. Yani Netflix dizisi izliyor gibiyim. O yüzden çok eğleniyorum şu an. Sayfa 65'e geldik. Yani şu an bir şey oldu ama ondan çok bir şey çıkacağını beklemiyorum. Çünkü NG'yi tanıyorsam bu kadar çabuk çıkmaz bazı şeyler <laughs> olaylar açıklığa kavuşmaz bu kadar çabuk. Devam ediyorum şimdi. Bu arada bir şey diyeceğim. Video çekmeye başladıktan sonra kitabı tekrar okumaya başladım ve yani tam şurada video çekmeye başlayıp şurada yeni bölüm başlıyor. Yeni bölüm farklı bir karakterin ağzından anlatılıyormuş. Ben hiç böyle bir şey beklemiyordum. Tamamen aynı karakterin ağzından okuyacağız sanıyordum. Bu yeni karakter olayı bakalım sevecek miyim, sevmeyecek miyim? Bazı kitaplarda seviyorum her karakterin ağzından okumayı ama bazı kitaplarda fazla ayrıntı veriyormuş gibi geliyor bana. Bakalım. Ve sayfa 116'ya geldim. Aslında bölüm arası değil ama saat 12'ye geldiği için mola verdim. Çünkü şimdi bu arada çocukluk fotoğrafıma bakın şurada. Çok tatlı. <laughs> Neyse boş yapmayayım. Ara verdim ve neden ara verdiğimi söylüyordum. Evet, çünkü ders çalışacağım biraz. Büyük ihtimalle kitaba da yarın sabah uyandıktan sonra devam edip bitiririm. Hala çok gerginim. Hatta birkaç insanla konuştum ve işte herkes korkmakta haklısın falan dedi. Şu an birinden spoiler dilenmemek için deliriyorum. Çünkü böyle kitaplarda spoiler yedikten sonra daha rahat okuduğuma inanıyorum. Hani mesela biri söylerse ki şu ölecek. Ha tamam, ben acaba sürekli o kişi ölecek mi tedirginliğinde olmuyorum. Evet, ölecekmiş. Hani bu üzücü bir şey ama artık o tedirginliğim gidiyor. Şu an çok anksiyeteyim kitaba karşı. O yüzden bilmiyorum. Bu arada bundan önceki videoda demiştim ki farklı bir karakterin ağzından anlatılıyormuş. Bunun iyi mi kötü mü olduğunu söyleyeceğim de ben çok sevdim. Çünkü Maddie karakterini ben çok sevdim. Onun ağzından anlatılıyordu kitap. Bunun o bölümü, belli bir bölümü. Maddie çok şey gibi, benim kafamda gibi. Yani onun hislerini çok iyi anlayabiliyorum. Çünkü onun hissettiklerini hayatımın belli dönemlerinde ben de hissettim ya da işte bilmiyorum, çok tanıdık geldi onun hisleri bana. O yüzden şu an Maddie karakterini diğer ağzından anlatılan Ansel karakterine göre daha çok sevdiğim için Maddie'nin ağzından okumak beni çok mutlu etti. Çok akıcı ilerliyor. Ve NG'nin dili yine çok güzel. Özellikle hani kitapta zaten bir cinayet üzerinden ilerlediği için ve ana karakterin de bir kaybı olduğu için daha önceden ölüm üzerine çok fazla duruluyor. Ve böyle ölümü çok Basit kelimelerle o kadar etkileyici bir şekilde anlatmış ki birkaç yerde bu benim çok hoşuma gitti. Ve karakterlerin bence derinliğine çok güzel iniyor. Ben NG'nin kitaplarında bunu da çok seviyorum. Karakteri, ha tamam bak burada bir karakter var, şu an bunu hissediyor ama bu karakter geçmişinde bunu yaşamış ya da böyle yaşadığı için bunları hissediyor şeklinde anlatmadan geçmiyor. Her şeyi bize anlatıyor. Ve ben şu an o karakterlerin derinliğini ya da psikolojisini daha iyi anlayabildiğimi hissediyorum. O yüzden çok hoşuma gidiyor. Ve yani şu an bayağı severek okuyorum kitabı. Sadece gerginim. Çünkü hani her şey çıkabilir. <laughs> Yani şey söylemek istemiyorum ama. Şimdi ders çalışmaya gidiyorum. Yarın maraton devamında görüşürüz. Merhaba. Ben en son video çektiğimden sonra ki gün hiç okuyamadım. Çünkü evde işlerim vardı ve hiç zaman bulamadım. Aynı zamanda derste çalıştığım için. Bugün de sabah kalktım. Ders çalıştım, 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 çalıştım. Ve iftardan sonra 116'dan devam etmeye başladım. Yapabilirsem sahura kadar bitirmeye çalışacağım. Öyle bir planım var. Daha 5-10 sayfa okudum. Sonra ben video çekiyordum aydınlanması yaşayıp bunu söylemeye geldim. Bu kadar. Kitaba başlamadan önce herkes dedektife deli gibi yükseliyordu. Kitabım düştü. Bu arada bu Maddie, bu diğer karakter. <laughs> İsim konusunda çok kötüyüm. Bu Ansel sanırım. Dedektife çok yükseliyordu. Herkes bakın çok seviyordu, çok bayılıyordu. Ben de şöyle başladım kitaba. Dedektife aşık olacağım diye başladım ama dedektife aşık olamadım. Çok aşırı karizmatik bir karakter. Bakın gerçekten okuduğum en karizmatik karakterlerden biri büyük ihtimalle. Ve Ansel'le aralarında mükemmel bir <laughs> cinsel çekim var bence. Hani şu an aralarında tam olarak ne olduğunu söyleyemiyorum. Sadece böyle cinsel tansiyon, yani bir tansiyon var aralarında ve bu benim çok hoşuma gitti. Çünkü özellikle Ansel'in tam Netflix dizisi havasındaki o işte böyle alttan alttan yürüyen kız havalarına böyle aşırı özgüvenli olmasına bayıldım. Ve dedektifle olan atışmalarını demeyeyim de bu dedektife yazılmasını, yavşamasını ya da böyle işte bir tık daha artı 18 bir şekilde atışmalarını çok beğendim. Yani aşırı derecede hoşuma gitti. Onları okurken çok zevk alıyorum. Zaten dedektife bence fazla yükselemememin sebebi ben gerçek hayatımda dedektif gibi karakterlerden çok geriliyorum. O tarz hani fazla cool olup sessiz olan karakterler beni çok geriyor. Ben de o yüzden dedektife yeterince düşemedim ve tam olarak da bir çift şey okuyamıyoruz o yüzden. Şu an öyle olduğunu düşünüyorum ama o ikilinin konuşmalarını okumak bana çok zevk veriyor. Şu an bir sayfa okudum. Sayfa 188. Nasıl yani? Nasıl yani? Ne? Bir şey diyeyim, çok saçma. Yani saçma olan ne? Hiçbir karakteri çözemiyorum ve hepsinin içinden saçma sapan <laughs> şeyler çıkıyor. 188'de şok oldum. O yüzden bunu söylemek istedim sadece. Ne? Ansel ne yapıyorsun? <laughs> Devam ediyorum şu an. Zaten buradan sonra devam etmeden yapamam.
Çok garip. Kitabı okurken şekilden şekile girdiğim için size şekilden şekile video atıyorum ama Ansel'in psikolojik travmalarını çok güzel yazmışlar. Yani yazmış <laughs> sanki iki kişi yazmış gibi. Ansel'in psikolojik travmaları çok güzel yazmış ve çok hoşuma gittiği için bunu söylemek istedim. Bu kadardı. Dedektife yükselmiyorum. <laughs> Ama dedektif ve Ansel arasındaki ilişkiye inanılmaz yükseliyorum. Bu normal bir şey mi? Çok iyi flörtleşiyorlar bu arada. Tam böyle artı 18 bir flörtleşme. Çok iyi. Böyle olur bak. Artı 18 flörtleşme böyle. Bu arada kitap başında bana aşırı derecede Riverdale havası vermişti. Dizinin adını doğru telaffuz ediyor muyum bilmiyorum. Riverdale. Riverdale. Neyse. Onun havasını vermişti başta, hani yine ortada bir cinayet var, işte popüler kızlar, şunlar bunlar falan. Ama sayfa 180'den sonra falan bayağı uzaklaştı bence oradan. Zaten o tarz dizileri çok sevdiğim için oraları da çok keyif alarak okumuştum. Şu an bir değişikliğe gitti ama hala çok keyif alarak okuyorum. 250'ye geldim. Yazarın her kitabında belli bir depresiflik seviyesi oluyor bence. Türk yazarların bazılarında bunun olduğunu düşünüyorum. Hani kalemleri genel olarak depresif. Bana göre depresif. NG'de de bunu hissediyorum. Saklambaç'ta da polisiye bir kitap olmasına rağmen o depresiflik bence hakim. Özellikle Ansel'in ilerleyen sayfalarda psikolojisine daha çok girdikçe daha da hakim olmaya başladı. Ve o depresiflik beni biraz yordu şu an bir tık. Hani bu kötü bir anlamda değil de çok üst üste okumak. Mesela 150 sayfadır neredeyse hiç ara vermeden okuyorum. Biraz yıprattı. O yüzden aslında ara verip ders mi çalışmaya gitsem diye düşündüm ama ders çalışmaya başlarsam yarına sarkacak. O yüzden biraz daha okumaya çalışacağım. İkinci söylemek istediğim şey de katille alakalı, şimdi spoiler olmayacak şekilde, okumayanlar anlamayacak şekilde nasıl söylerim? Katilin notları, not bırakma olayı var ya da mesaj olayı, o çok kafamı karıştırıyor. Yani olay baştaki polisi olay sanki daha farklı bir olaya evrilecek miymiş gibi. Hani başta katilin amacının daha farklı bir şey olduğunu düşünmüştüm. Şu an katil amacının daha farklı bir şey yöneltti gibime geliyor. O yüzden çok yani arada kaldım böyle. O da biraz kafamı karıştırıyor ve sürekli herkes son işte 30-40 sayfasında delireceksin dediği için o da beni anksiyetik hissettiriyor. O yüzden gerçekten biraz yorularak okuyorum kitabı ama büyük ihtimalle biraz daha devam edeceğim şu an. Eğer çok sararsa bugün işte bitirmek istiyorum aslında ama bakalım, 200 sayfam kaldı. Neredeyse 300'e geldim. 282'deyim. Şimdi kitapla alakalı şunu söyleyeceğim. İlk olarak zaten Nagihan'ın dili bence genel olarak depresif bir dil. Bunu söylemiş miydim? Ve kapalı bir dil. Çok kapalı olmasa da daha kapalı yazarları okudum en azından. Bana göre şöyle bir sıkıntı var. Benim zevkime göre sıkıntı. Hani kitabın sıkıntısı değil de benim zevkimin sıkıntısı. Ortada sürekli bir sır lafı geçiyor, tamam mı? Sırlarım var, sırlar, sırlar. Hani herkesin sırları var ama baskın olarak Ansel'in sırrından bahsediliyor.
Ve böyle birkaç kere Ansel bunları anlatacak gibi oldu. Ya da zaten sürekli işte sırlar açığa çıkarsa şöyle olur, böyle olur, gizlemem lazım falan. Hani çok fazla şey gizleniyor ve kitabın ana konusunda bu olduğunu biliyorum. Ama sürekli ortada hem bir gizemden bahsedilip, yani gizlenen şeylerden ve bunların problem olduğundan bahsedilip hala hiçbir şeyin açığa çıkmaması ve sürekli sırlardan bahsedilip yine de o sırların hiçbir şekilde anlatılmaması ve bizim sayfa 300'e gelmemize rağmen hala hiçbir şey öğrenemememiz <laughs> beni biraz yordu. Bu biraz da şeyden kaynaklı. Hani hem sürekli bir şey olacak anksiyetesindeyim ve 300'e gelmemize rağmen hala hiçbir şey anlamadım ve anlayamadık ve hiçbir tahminim yok ve hala sürekli sırlardan bahsediyor ve ben hala ne çıkacak ortaya diye çok gerginim ve o gerginlik beni yordu. Yani polisiye bir kitap ama psikolojik olarak biraz yıprattı beni. Ama yine de çok güzel gidiyor çünkü hala hiçbir şeyi tahmin edemedim ve dili çok güzel. Ve mesela Ansel benim hayatta, dedektif de öyle, en hayatımda istemeyeceğim karakter tipindeler. Ansel de öyle diyebilirim şu an. Yani en beni geren ve hani öyle biriyle arkadaş olmak istemeyeceğim ya da tanışmak istemeyeceğim ya da çevremde bulunmasını istemeyeceğim iki karakter tipindeler ama bana göre bu kadar farklı ve bana göre bu kadar ters iki karakteri okumak yine de bana çok zevk verdi. Yani bunu da her yazar başaramaz. O yüzden yani yine de okuyorum. Dur, sayfa 296 bir şey oldu. <laughs> Ve gerçekten şu an biraz okuma şevkim kaçmış. Şu an geri geldi. Çok mutluyum o yüzden. Çok iyi sahne bak. Bak mis gibi sahne. Bayıldım, okumaya devam ediyorum. Kaos çıkıyor diye iki yükselmiştim. Başımıza gelene bak. Neden? Artık saat gece 2 olduğu için saçım başım da çok dağıldı ve yüzüm de çok iyi bir halde değil. O yüzden kusura bakmayın. Şu sıra evet ne diyeceğimi de unuttum. Şu sıra çok hızlı video çekmeye başladım. Çünkü kitapta olaylar çok hızlı gerçekleşmeye başladı. Kitaba başlamadan önce sadece dedektifin ve bir karakterin daha adını duymuştum. Belki duymayanlar vardır. O yüzden o karakterin adını söylemeyeceğim ama şu an o geldi. Ve ben onun gelmesiyle beraber olayların daha çok rayına oturacağını düşünüyorum. Ve bilmiyorum, bence sırlardan biri oydu ve sonunda bir sırrın açığa çıkması için bir adım atıldığı için çok mutluyum. Çünkü çıksın yani artık. Çünkü artık bir şeyler açığa kavuşsun istiyorum. Çok mu şey istiyorum? Yani kitaba yeni gelen karakter ısınacak gibiyim dedim ama çok benim ısınacağım bir karakter değilmiş. Ve o karakterle bir başka karakter arasında olan ve başka <laughs> karakter arasında olan üçlü bir şeyden bir şey ima edildi ve yani bilmiyorum, kitap gittikçe karmaşıklaşıyor. Dedektife yeterince yükselemedim. Diğer karaktere daha çok yükselecek gibi hissediyorum diyordum ama dedektiften daha az yükseltebilecek biri varsa beni, o da yeni gelen karakterdir. Hiç hoşlanmadım. Hiç. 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 Bunu söyleyen bir yoruma denk gelmemiştim daha önce. Ama kitap ilerledikçe kitabın içindeki arkadaşlık ilişkisi beni çok rahatsız etmeye başladı. Çünkü bir arkadaşlıktan çok arkadaşlık adı altında sadece birbirinin yanında olan kişilermiş gibi düşünüyorum. Yani Gerçek arkadaşlar bana göre böyle olmaz, bilmiyorum. Özellikle bir tanesi, yani ikisi arasındaki şeyin arkadaşlık olduğunu düşünüyorum ve bu çok garip geliyor bana bu ilişkiyi okumak. Kitabı bitirmeye 20 sayfam kaldı. Son 20 sayfada herkes aşırı derece delirdiğini söylediği ve sonu çok kötü bittiği için okurken videoyu almaya karar verdim kendime. Bu kadar. Ay bir şey diyeceğim. Araya bir dipnot. <laughs> Yani konuşmayı düşünmüyordum videoda ama. Sayfa 427'de bu yeni gelen karaktere bir miktar azıcık bir yükselmiş olabilir. <laughs> Yani bu yüzden kendimi tam olarak kabul etmesem de bir tık hoşuma gitti. Şimdi dedektif ve Ansel arasındaki ilişkiye yükseldiğimi söylüyordum. Bu sayfadan itibaren Ansel ve o kişi arasındaki ilişkiye de yükseldim. Kafam karıştı. Tam devam ediyorum. Çok psikopat yerlere gidiyor <laughs> kitap. Sayfa 434'te bir cümle var. Bilmiyorum, çok saçma geldi bana. <laughs> Karakterin yaptığı şey çok saçma geldi. Kitap saçma değil. Yani bu karakteri, bu en son gelen karakteri ya Dylan. Tamam, Dylan'ı çözemedim ve bu benim yani asla çözebileceğimi düşündüğüm bir karakter değil şu an. Ama bir söz var. Kitabı okuyanlar ne demek istediğimi anlayacak. Bir kere bir yerde duymuştum. İşte bazı aşklar vardır. Beraberken olmazsınız ama ayrıyken de olmazsınız ve birbirinizi tüketene kadar devam eder gibi. Ya da o aşkı aşmak için üstüne daha da aşık olacağınız bir ilişki yaşamanız gerekir diye bir şey duymuştum. Şu an kitaptaki Ansel'in hayatı bana çok o sözü çağrıştırdı. Bilmiyorum, bu cümleyi okuyunca söylemek istedim sadece. Son 10 sayfam bu arada. Yani neden anlamadığımı anladığım karakteri. Şu an dediği şeylerle geçmişte yaptığı şeyler uyuşmuyor. Yine sırlar olayına döndük sanırım. Şu an ikisi arasındaki şu an beklediğim çok tersi bir şey oldu. O yüzden çok şaşkınım. Çok yanlış bir şekilde <laughs> Dylan'a karşı hislerim olumluya doğru kaymaya başladı kitabın sonunda. Ama bu Dylan'a karşı olumluya kayıyor ama Dylan ve Ansel shiplediğim anlamına gelmiyor asla. Çünkü bilmiyorum, ilişkiler bana çok toksik bir ilişki vibe'ı verdi.
Şu an hiç beklemediğim bir şey oldu. Bak dedim. Bu ne olduğunu okuyunca anlarsın ama bakın videonun ortalarında bir yerde dedim. Bu konuda bir şey demiştim. Helal olsun kendime. <laughs> Tamam. Hiç güvenmiyorum yine de. Bir şey diyeceğim. Daha da fena bir şey oldu. Nasıl yani? Nasıl yani? Eğer doğruysa kitabın sonunda olanlar Dylan hakkında dediğim her şeyi geri alıyorum. Her şeyi. Sinirlerim bozuldu. Yok. Tamam. Bir de bir saniye sakin olmam lazım. Kabalı tanıyorsam bu işin altından bir iş çıkar. Bu kitabın sonu böyle biter ama <laughs> arkasında bundan çok daha farklı bir olay vardır. Evet. Bakın Lordlar ve Varslar'da olan şeyin aynısı oldu. Kitap bitti. Başlangıçtan daha kötü yerdeyiz. Ne düşüneceğimi bilmiyorum. Tamam, bu arada kitabın sonunda herkes çok fena çok fena dediği için daha fenasını bekliyordum. Çok şaşırdım ama beklediğim kadar korkutucu bir şey olmadı. Yani ben böyle mental çöküşe sürükleneceğim bir şey bekliyordum. O kadar kötü olmadığı için mutluyum şu an. Ama yani tam olarak giriş kitabı, hiçbir şey açığa çıkmadı ve açığa çıkacaklar bir sürü şey var. Bilmiyorum. Ay bayağı fena. Ha, neyse şey. Tamam. Şimdi şu an bunu bir sindirmem lazım. Görüşürüz. İyi patladık ama. Neyse. İyi geceler.